Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir, bir P U B G videosuyla daha karşınızdayım. P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Burak, Ahmet ve Berk var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulmuşum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Zaten bir önceki videolardan hepsini tanıyorsunuz.
Kara köprü narlı derleyin köpeğiyle.
Bu ne oğlum ha? Şunu sustur. Kapalı. Güzel. Nereye atlıyoruz?
Farm güzel ya. Bence farm'a atlayalım.
Pochinki. Pochinki'ye atlayalım.
Pochinki'ye atlamayalım. Götümüz kaşınmasın.
Aa, Ahmet'in canı ölmek istemiş.
Bence şurası iyi.
A Ahmet aga bir düşünsene, Kadir az önceki videoyu iptal eden birisi.
Şurası iyi.
Pochinki'de on saniyede ölürsek o videoyu hayli hayli siler zaten adam.
Evet, çok doğru.
Farm iyidir ya. Ama Çare Kulesi'nin olduğu yerin yakınına da atlamak mantıklı. Çünkü birimizden biri erken geberirsek hemen çağırabiliriz geri. Bak Kadir sen bizden niye çıktın aga?
Orada zaten çok loot yok. Hemen bitiyor loot. Ben burayı lootlayacağım.
Burada zaten çok bu loot'un babasına iniyor zaman koyayım.
Burada daha iyi loot var.
<laughs>
Burası komple benim bölgem.
Kadir ölmek istiyordu.
Orada dört kişiye loot çıkmıyor.
Tamam. Kadir ölürse ne yapıyoruz?
Çağırmıyor.
<laughs> Çağırmıyoruz.
Aa adam indi.
Aa, aa, ooo Berk adam bitti lan. Evde iki tane. Dur dur. Allah Allah Allah.
Silah buldum.
Oh, üçüncü seviye.
Ben de buldum. Vektör buldum. İşaret fişeği buldum.
Aa fişek var lan.
Fişek buldum Berk, kaçalım.
Alan dışı atmayın da onu amına koyayım.
Tamam arabam araba gel.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Beyler eleman var burada.
Aa.
Ah- Ahmet götten yedi.
Ahma Ahmad'ımı öldürdüler.
Dur hemen çağırıyorum geri. Nerede lan? Çağırma yeri nerede bunun? Kule tamam, ben koşarım oraya. No problem. Ahmet senin için geri geliyorum Ahmet. Ben buradan kaçıyorum. Zaten alanı çok uzağa verdi. Kadir'le ortada buluşuruz, oradan arabayla geçeriz.
Lan beni burada tek mi bıraktın?
Ahmet'i kurtarmaya gidiyor.
Nerede lan bu? Biri var ama.
Kadir'e de yakın şu an beş yüz kilometrede.
Ben de ben de bisikletle kaçayım bari. Bisiklet var burada.
Ahmet'im ya bana teşekkür etti.
Aha da bisiklet. Ananı sikeyim adam.
Ahmet burada iki seviye çanta var, gelir alırsın.
Okey.
Ahmet sesin uzaktan geliyor baya.
Ananı sikerim.
Okey.
otuz altı tane dükkan jetonum var.
Ananı sikeyim, bana sıkıyorlar. Ama ben bisikletle kaçıyorum. <laughs>
Kaç kaç.
Bisikletle kaçıyorum amına koyayım.
Elimde vektörle Uzi var ya. Milletin elinde şu an M dört A K vardır muhtemelen.
Abi bende var mesela.
İyi.
M yedi yüz altmış iki var bende de.
Kandım.
Oh, dört x dürbün de buldum.
Ahmet bak burada, burada iki seviye çanta.
Vay, bisikletle gelmiş. Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
He, her delikanlının bir gelişi vardır.
Orada bir bok yok kanka, ben lootladım orayı. Hain.
Silahın sesi değişmiş lan. Lan bu M yedi yüz değişmiş. A C otuz iki ne amına koyayım?
Ben sıkmıyorum bu arada ha. Bot sıkıyor herhalde.
A C otuz iki ne amına koyayım?
A C otuz iki.
Ahmet gidelim buradan.
Benlik bir şey yok.
Aa, araba geliyor lan bizim buraya.
Yine lootsuz kaldı değil mi amına?
Beyler yardım edin.
E,
Öleceğiz.
Kanka bisikletle olay yerine intikal edelim, atla.
biz çok uzaktayız. Geliyorum. Oho, öldü
Atla atla.
Geberdik.
onlar. Gel çağrı merkezine gidelim.
Bende işaret fişeği var.
Şu tarafa gidelim.
İşaret fişeği var beyler. Acil kurtarın. Aa şurada yirmi lan.
Şu tarafa.
Ahmet'i Ahmet'i de kesiyorlar.
Kanka siktir et, boş ver. Belamızı sikerler. Yürü çağrı merkezine.
Siz şeye gidin bak. Şu yaslayana da aynen oradan çağırın bizi.
Ne güzel git sürüyorsun öyle.
Tabii ya canım bebeğim.
Oğlum işaret fişeği gitti ya.
Siktir et, boş ver.
Çaldılar fişeği.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsunuz lan?
Aşkım nereye?
Kadir gidiyor. Lan oğlum sıkma adamı, bırak gitsin.
Neyi bırak gitsin?
Bana sıkmıyor ki.
Amcık beni bıraktı gidiyor.
<laughs>
Ya oğlum gelir o ya.
Aa bu arada Ahmet'i bir daha kurtaramıyoruz herhalde. Ahmet gitti.
Evet, Ahmet'im son yolculuğuna uğurlandı.
Aynen.
Ceset, cesedini de alamadık yine.
Şehidimizi arkada bıraktık.
Naaşı orada kaldı.
Ya Kadir gel şu adamı şuraya. Belki üç yüz metre koşturacaksın çocuğu.
Ben orada değilim ki.
Oğlum al arabayı getir.
Araba mı?
Şey bis- bisikleti.
<laughs> Hangi araba?
Çaldım bisikleti. Çocuk üç yüz metre koşuyor senin yüzünden.
Kim çaldı?
Sen çaldın.
Yalan söylüyor ya.
Dur bakayım lan.
Bomba var amına koyayım.
Aynen kardeşim.
Gelmesin.
Hiç çalmamışsın.
İkimizi de patlatırım.
Aşkım geldim. Görüşürüz aşkım.
Ağzına bomba atayım da gör amına.
Aha çatışma.
Hmm, Ben Kemal. Geliyorum. Bana söz yine baharlar gelecek.
Oh, üçüncü seviye çanta. Ulan bir yelek bulamadım ha.
Helal etmeyeyim. Helal etmeyeyim hoca efendi. Helal etmeyeyim.
Aha buldum yeleği de.
Baharlar yine baharlar gelecek.
Ben full üç seviyeyim neredeyse.
Helal be.
Burada şey var mı?
Kim gitti?
Market.
Ahmet mi gitti?
Ahmet gitti.
Burada market var mı beyler?
Ha, geldi herhalde.
Sesim geliyor mu lan?
Bilmiyorum.
Geliyor.
Geliyor.
Oğlum internet o kadar patladı ki sesim kesilmiyor. Hem internet patladı hem oyun patladı.
Ha? Aynen sen zaten şey oldu. Seni ben bir kere çağırdım ya, bir daha çağıramıyorsun.
Ya olur öyle. Neyse ben
Oğlum buraya sömürmüşler ya.
Hı?
çıkıyorum. Çıkıyorum, interneti bir reset falan atacağım.
Tamam anladım. Hadi kendine iyi bak.
Gelir misin de yoksa gelmeyeceğim mi bir daha?
Hadi görüşürüz. Yayınlar yapayım. İnternetin durumuna bağlı.
Tamam.
Hadi görüşürüz. İyi oyunlar.
Hadi görüşürüz anladım.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bende U M P var zaten. Ama iyi çaldılar işaret fişeğini.
Buralar lootlanmamış bu arada.
Bana market lazım.
Burada var kanka mı? Yok.
Market market dolaşma.
Yok burada.
Lamicimi yok.
Panda market. Aha burada market. Buldum marketi.
Ne alayım? otuz beşe bir tane ben. Al baba. M yirmi dördü aldım. Burak kaç tane sende var mı Burak?
Hiç yok. Hiç param yok.
İstiyorsan.
Bir şeyler alabiliyorsan al istiyorsan.
La bana iki, iki para lazım.
Dur bak.
Kadir iki para var mı?
İki para var.
Versene.
Burada S K S var.
Lan.
İsteyen var mı?
Yok bana iki para
Dur ben alırım. Nerede?
Orada.
lazım.
Al sana iki para.
Uzun ince bir yoldayım.
Beyler hadi araba bulup tüyelim buradan. Alana çok uzağız.
Gidiyorum.
Bilmiyorum ne haldeyim. Aha, burada şey var. Burak istiyor mu?
He.
Bilmiyorum ne
İkinci seviye yelek.
Tamam
Aga üçüncü
haldeyim.
geliyorum.
seviye şey var. İstiyorsan vereyim Burak.
Geliyorum geliyorum dur. Neredesin sen?
Buradayım.
Tamam geldim.
Dürbün de var. Lazer de var artık.
Gece.
Biri sıkıyor zaten arkamızdan.
Bilmiyorum ne haldayım.
Oo A K M tamam. Bu iyi işte. Bu iyi oldu.
Gece, gece.
Aga buradalar bu arada.
Oh.
Görsem tarayacağım da göremedim. Aha Enes arıyor.
Buralar geleceğim diyordur muhtemelen.
Ne yapıyorsun la?
İyidir daha yeni çıktım, şu an eve gidiyorum.
Ha iyi. Şey seni P U B G çağıracaktık. Ben tahmin ettim çalıştığını da. Belki evdesindir diye aradık.
Ha ya, videoda mısınız?
Evet.
Oyuna ne zaman daha devam edecek?
Şu an videodayız.
E tamam daha
Ha?
Bir el daha, bir el daha atarız.
Gelince devam ederiz.
ben bir, a, yarım saat sonra evdeyim.
Tamam.
Ya, kaç bekle.
Yarım saat, yarım saat
Saat ona yirmi geçiyor. En az kırk beş geçe gelirim en az.
O zamana kadar Burak kalır mı bilmiyoruz da biz Berk'le oyundayız.
kalmama olasılığım var.
Kim oynuyor? Kim kim oynuyor? Video çekiyorsunuz?
Burak, ben, Berk, Ahmet'ti. Ahmet çıktı.
He Mustafa?
İnternetinde sorun varmış.
Mustafa yok.
Kanka biz de kalmayız belki lan.
Niye yok ya, adam da ver ya.
Sen gelene kadar kimse kalmayabilir.
Kadir gel ben. Kadir gel ben seni. Dur dur Kadir gel ben seni bırakayım
Tamam.
Çekecekler full.
alana. Sonra dönüp Berk'e alayım.
Bir herhalde. P U B G var ya, bir arıştırdım sizi. P U B G oyunu diyordunuz.
Kadir Kadir.
Evet.
P U B G'ye bizi alıştırdı.
Kadir geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Gel gel. Ben seni arabaya bindiriyorum.
Canlı yayın yok mu artık ya?
Ha?
Canlı yayın.
Canlı yayın ya açarız da bu aralar pek açmıyorum. Nereye gidiyorsun aga?
Alana.
Alan orada değil ki.
Burada oğlum.
Alan orada değil. Nereye gidiyorsun Burak?
Burada oğlum burada. Kör müsün? Haritaya bak. Beyaz çizgi var.
Aga beyaz çizgi aşağıya gösteriyor.
Lan yanlış gidiyorsunuz siz amına koyayım.
Burak nereye gidiyorsun amına koyayım? Alanın dışına götürüyorsun beni.
Ne amına? Lan nereye dışına götürüyorum? Burada işte oğlum. Bak. Burada gel.
Neyse ya ben bir
Bok orada. Alan burada amına.
Gel lan gel, ben seni götürüyorum gel.
M'ye bas. Bas M'ye.
Tamam gel gel.
ne yok.
Kör.
Tamam tamam gördüm gel.
<laughs> Allah Allah.
Gel ben seni götürüyorum. Oğlum bak. Benim haritamı sal- salak amına.
Ya yürü git Burak ya.
Burada bak aşağı şurada.
Şimdi sana bir bomba atacağım, göreceksin ebeninkini. <laughs> Herif beni alanın dışına götürüyor ya.
Allah Allah.
Arabayla.
Da ben sana ekran görüntüsü atıyorum.
Neyse ya öyle ya valla. Bir ara da Am- Among Us çekelim.
Tamam Enes. Aynen çekeriz. Bu arada videoya senin sesin gidiyor Enes ha.
Allah Among Us iyisin. He?
Videoya senin sesin gidiyor.
Video beğeni atmayan orospu çocuklarıdır. Bunu da duyun.
Tamam. Neyse.
Tamam hadi kendinize iyi bakın.
Hadi kapatıyorum. Biz Discord'dayız zaten, gelirsen görürsün.
Aynen.
Tamam hadi bay bay. Videoya beğeni atmayanlara söyle Enes.
Araba buldunuz mu ya?
Araba sesi geliyor lan. Burada biri var. Para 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 para. Ağrı kesiciyi değiştim. Koşuyorum abi. Burak gel beni al Burak.
Heh.
Siz de evlendiniz mi?
Evlendim. Hoca isteyeyim. Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen.
Oğlum ben arabada değilim, gemideyim.
Gemide misin?
Ha,
Gemiyle mi gidiyorsun alana?
aynen. Bizi şey alabilir, Berk alabilir. Berk'te araba vardı.
Ben motor buldum.
Ama
Oyun alanının dışında biri ölmüş.
Alanda ebesinin amında he.
Ha.
Atladığımız yerin tam tersine vermiş alan amına koyayım.
Git git bitmedi ya. Motor bulmasam ölürüm ben burada ha. Bu kadar uzakta olamaz.
motorla beni bir al, ben geliyorum.
Motordan uçtum.
Ben geliyorum.
Nereye geliyor? Gel bana doğru.
Lan oğlum bir çık. Geliyorum.
Ay senin ananı avradını.
Sen de bana doğru bir koşsan güzel olur.
Adam ara adam arabayı aldı gidiyordu. Bir sprey koymuşum ananı avradını sikeyim.
Gel.
Kadir koş. Sen uç bana, ben geliyorum.
<gasps> Gel.
Lan dur dur dur. Dur yavaş dur.
Bin.
Hadi hadi.
Koyayım. Aaaa!
Çağrı kuleleri de bitiyor aga.
Çağırır çağırır.
Ça hayır aga, otuz saniye sonra bitiyor. Acil çağırmamız lazım. Bitmiştir muhtemelen de zaten. Dur biz yetişmeye geliyoruz herhalde. Bugün gelebiliriz. Gelemedik.
Şu önümüzde bir çağrı kulesi var. Çağrı bitti mi şu an?
Orospu çocuğu.
Bitti.
Bilmiyorum ki. Bir, bir deneyelim.
Artık çağıramıyoruz.
Hmm.
Bitti bitti artık çağıramazsınız.
Şu buggy'e binsek mi? Neyse boş ver.
Aga yürü gidek, öleceğiz.
Aynen öleceğiz.
Benim cana bak. Ben inip cam basmam lazım.
Abi çok uzak verdi ya. Bas bas. Çık. Çıktım ben, bas.
Burak sal ben kullanayım.
Ben de zaten tamam kullanacağım. Ben de bitti zaten şey dur.
İn.
Ben bez.
Sal aga.
Gel. Bir ağrı kesici içeyim ya.
Vallahi ben sıhhiye çantası bastım. Yoksa almak yani. O kadar can dolmuyor.
Sıhhiye.
Sıhhiyeci.
Sıhhiye. Sıhhiye kim?
Aga
Sıhhiye sensin ya be.
evet.
Benim değil mi?
Oğlum bir gelemedik alana ya. Allah Allah. Yarım saattir alanın dışındayız.
<laughs>
Borazan. Borazan. Borazan.
Hadi biz burada bir şey yaparsak mesela kaza yaparsak ölürüz zaten.
Borazan. Borazan.
Borazan. Borazan. Borazan.
Borazan. Borazan.
Borazan.
Borazan.
Borazan sensin be!
Borazan benim değil mi?
Ha.
Ha evet. <laughs> Nerede benim borazanım?
Boynunda ha.
Evet boynumda.
Hadi çal.
Çalayım değil mi Ramazan?
Çal!
Ağaca çok Enes Batur olmayalım da.
Oh be. Dünya varmış.
Hele şükür.
Oyun böyle güzel gözüküyormuş mavi olmanın dışında. Allah. Tamam artık koşabiliriz.
Ne koşuyoruz oğlum yürü.
Şu önümüzdeki yere girelim. Belki market vardır. Ben bir şeyler alırım.
Burada markat yok.
<laughs> Şey var burada, araba var.
Yok. O taşaklı araba.
Lan oğlum düştüm. Lan düştüm düştüm.
Amcık loot peşinde koşuyor. Kaldırmıyor da bak hele. Tam
Düştü mü?
Ha.
gavat ya.
Aa ölmüş. <laughs> Ben onu görmedim lan.
Lan düştüm düştüm diyor adam.
Ben motordan düştü olarak anladım.
Bilmiyorum ama. E, motordan düştü zaten.
Motordan düştüğüm için çıka bastım yanlışlıkla sen giderken.
Komple ölmüş.
Gavat.
Verse varsa bir kit.
Cam basalım.
Bilmiyorum ne haldayım.
Ev.
Gidiyorum gündüz gece gündüz gece.
Bu arabayı sürebiliyoruz mu şimdi?
Yok.
Yok.
Ha, ne sike yarıyor bu?
Loot veriyor işte ama.
Yok. Aynen böyle takılıyor kafasına göre.
Ben koşuyorum Burak alana doğru.
Oğlum, oğlum o kadar fakiriz ki. Adamlar da şu an mesela adamın tekinde M yüz on altı ile Kar doksan sekiz var. Yelek üç seviye, kask üç seviye.
Bende de M dört yüz on altı ile M yirmi dört var. Kask üç seviye, çanta üç seviye, yelek üç seviye değil.
Be, ben de A K M ile S K
Ben bu kaderin amına koyayım.
Hı?
Ha?
Ne diyorsun lan?
Ne oldu?
Otur.
Ne oldu lan?
Bir şey yok.
var mı adam?
Yok burada kimse.
Aa var şurada herhalde.
İşaret at.
Araba var şurada.
Ha.
Oğlum bu altı x çok hızlı lan. Şunu biraz yavaşlatayım kontrollerden.
Bende üç x var. Sende bir dört varsa sal bari.
Var, var.
Heh, tamam. Şu arabacılar. Arabacılar çarşısı.
Gel al- alana girelim şuradan Burak.
Ya. Kadir yatarak oynayalım. Şimdi bu bizim ilk video değil mi? <clears throat>
Evet.
Diğeri şey oldu.
Diğeri çöp oldu.
Hmm.
Bence biz burada bekleyelim böyle.
Diğeri niye çöp oldu la?
Ay, oğlum daha video kesildi. Baştan aha.
He.
Ne oldu?
Ben de önceki
Baştan öldü.
Ne oldu lan, biri mi var?
çektiğimiz video.
Yok, kimse yok.
Ha, aha dedin ya.
Şeyi, sandalyeyi şey olarak zannettim bak şurada. Adam zannettim.
Hmm. Gördüm.
Herkes nerede?
Birbirimizden kopmamamız lazım böyle çünkü. Hiç aha. Tam dediğin üstüne geldi. Bakalım.
Kimseyi gördün mü sen? Aha. Şurada ateş var.
Ölüme Oğlum işaret.
Burak T P'leniyor amına koyayım.
Her yerde aha.
Ay kanka onu nasıl vuramadı amına koyayım. Ay yine vuramadı amına koyayım.
Kadir ne yaptı lan?
Vurdum lan.
Kadir adam. Adam nerede lan söyle. Kadir.
Orada orada bak. Tam karşıda.
Daha biz gördüm. Gördüm.
Smoke attı.
Smoke. <laughs>
Bir şey değil mi? Arada kalacağız gibi.
Şurada.
Big Smoke.
Bence de. Çok feci kalacağız arada hem de. İstiyorsan şöyle yapalım. Biz onları arada bırakalım.
Orada adamlar var lan.
Ben sağdan sıkacağım. Sen soldan sık. Burada mı?
Evet, o tarafta da adam var. Sağ tarafta.
Hmm.
Nasıl çarpmadı lan o?
Tepe bug'ı var herhalde.
Şurada da sis nereye atılmıştı?
Arkamızdan gelse var ya.
Ben o
Şuraya atılmıştı.
Hmm. Kaçtılar. Belki arkamızdan dolanıyorlardır şu an. Olabilir. Sen mi sıktın?
Ha. Herkes pusuyor herhalde. Bu ne abi? Burak nereye gittin la?
Hemen herkes pusuyor. Arkayı kontrol ediyorum. Tabii kör değilsem. Bakıyorum yani. Arkamızdan mı dolanıyorlar diye. Kör değilsem görmem lazımdı. Olmuyor. Şuradaki çimenleri adam sandım.
Aa kanka gördün adamları.
Ben mi?
Burada burada Burak.
Yok Kadir. Üç kişi var amına. Üçlü takımlar. Siz büyük ihtimalle G G bu maç.
Muhtemelen.
Ha Kadir'i gördüler.
Geliyorum Kadir, geliyorum. Vallahi mi?
Ağzına tüküreyim. Bir tane vurdum da öldüm. Gel.
Sis atayım mı sis?
Kaldır beni. Tam karşıdalar. Kaldır kaldır gel.
Tamam gördüm. Geliyorum geliyorum.
Öldük.
Lan oğlum.
Son takımmış o da zaten.
Öldük.
Dört kişilermiş ve biz iki kişi olarak öldük.
Hmm.
Neyse. İkinci olduk en azından.
Aynen öyle kanka.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir sabahsız gecede hasret doldu gönlüme. Sevmek senin neyine?